Canlarım, şimdi sizlerle birlikte uzun zamandır bir tepki videosu yapmayı oluyor. Skibidi Toilet Sezon yirmi beş elli dakikalık bir bölümü izleyeceğiz sizlerle birlikte. Hadi bakalım. Hmm. Burası neresi?
Cat.
Kedi dedi.
Cat. Kathy. Are you okay?
Evet. İyi misin?
Dave, uh,
Değil misin?
You don't look good.
no, I'm, I'm fine.
Can you get up?
Evet.
You are conscious.
Acaba Plungerman daha gel.
Something terrible happened. We need to get out of here as soon as we can.
Ara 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 buna tek bir, bir şey olduğunu söylüyor. Aa,
Do you think it's the Grad experiment?
bunun en büyük dedi tüm sistem aşırı yüklenmiş.
Full system overload. One thing could cause this.
Buna tek bir sebep olabilir demiş. Hmm.
Not good.
İyi değil.
Is this blood?
Hmm. Bu kan mı?
Wait.
Bekle dedi. Şu an oyalayın bakayım.
Where is everybody?
Herkes nerede?
Ethan left.
Ya buraya terk ettiler dedi.
We're stuck somewhere.
Abi o çocuk neydi be?
What was that?
On
Look, other part of facility is still powered.
hmm, bak. Hmm.
See if you can find the others. Try to contact the surface.
Peki ee,
And what about you?
I'll go to the test chamber, find out what the hell happened.
e, arkadaşlar bunu dublajını ya geliştirmeye çalışacağım ama büyük ihtimalle yani
Wait. Let's be reasonable, okay? What if it's dangerous?
You heard it. Someone may be in trouble.
eğer o, okula dört gün içinde tatile gittikten sonrasında belki bunun dublajını yapayım diye düşünüyorum.
I'm not leaving anyone behind. I don't care if it's dangerous or not.
elli dakika bölüm çok uzun. Bakıyorum harbi çok uzun.
<sighs> Don't worry. I'll be okay.
Yani
I promise.
hmm, bakalım ne olacak göreceğiz. Aha! Lan bu Plungerman mi? Oğlum He, kamera offline olmadan önce miydi? Abi Plungeman geri mi dönecek lan? Oğlum Plungeman gelse çok iyi olur. Vallahi billahi çok güzel oldu ya. He de kamera offline olmadan önce. Şeyden bu olay olmuş. Bu kapatayım ben bulması. Bakalım Plungeman niye? Ne yapıyorlar? Çok mu? Çok mu veriyorlar? Plungeman'e? Ne oldu? Aa, kameramın da kolu kopmuş. Abi film gibi olmuş ya. Aha. Titan Speaker abi. Şu böyle kırk minutla falan filan olmuş. İlk defa Titan Speaker abi gördük la. Abi bu ara sahneler güzel olmuş he. Cidden çok beğendim he böyle. Aha. Abi şuna bak ya. Film gibi ya. Ya bu bütün sahneler ya arkadaşlar. Ya burada işte mini şukur Juggernaut Astrotoilet geliyor. Bir ses diyordu.
Follow me if you wanna live.
Duvar arkasında gördüm diyor. Abo Juggernaut Astrotoilet geldi. Aha. Abo sinirlendi. Yani biz onun sosunu öldürmüşüz. Biz onun sosunu öldürmüşüz. Abi biz... Ne oldu? Yani bu kadın dedi bu Silver motor tuvaletti. Şimdi niye bu var? Ne oldu? Ya bu bölümü biliyoruz ya. Dedim ki bu bölümde ayrı bir sahne ekleyeceğim. Bu ne ki?
My sister served as a National Guard.
Vay.
I tried to find her there at Alpha Heroes.
Yani lab Apache şey e, şu laboratuvar vardı ya birader.
Don't know if she's even alive.
İşte o laboratuvar. Ne kendi saati yapıyor.
Smells like shit, bro. I ain't eating all that.
Ne gibi kokuyor dedi anlayamadım.
You're not letting us off.
Baktım ben şimdi.
That was tough.
Hmm.
Last time I tried to use toilet, it almost killed me.
Abi Plungeman'ın babası mı okuyorsun lan?
They're watching.
Yok yok, e, Plungeman'ı hatırlattı orada.
Must be government.
Aha. Burada başka, başka böyle e, insanların çalıştığı yerlerde varmış. Mesela Alvarez kim çalıştı dedi. Buraya gel dedi. Ya böyle T V'nin sesli biraz da anası bile olsa çok iyi olacak. Yeni bir dedi. Abu. Gene kurtlarını analiz ettin mi dedi. Tamam dedi. Bu ne lan? Oğlum bu ne? Bu ne lan? Bu kim lan?
Stop it.
Gel şunu.
I came here to speak on behalf of my peoples.
Ha. Neydi lan bu?
In these hard times, we must seize the opportunity to form a new union.
Ne diyorum bu?
Time to bury the hatchet.
Allah Allah, nedir lan bu?
Don't you think?
Neden anlamadım. Neden hiçbir şey anlamadım. Neden hiçbir şey anlamadım arkadaşlar. Aha. Aa, bu şey değil mi? Şu e, bizim Titanlar Profesör bizim adam Skin Saatte V S atıyordu. O mu yoksa? Bu hangi tuvalet olduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Siz yazın bunları. Ya. Aha. Abu aga bu çok uzun sürer. Abi çok uzun sürer. İlk defa tavuk bu mu gördük lan? Oha. Tavuk bu? Dostum.
Oh yeah.
Tekrardan merhaba.
Their leaders are hiding inside my facility.
He, şu liderin takıntımızı satın.
They stole our technology. I'm angry. My anger is immeasurable.
Hmm, öfkeliyim dedi. Bonk mu? Bonk ne? Bonk ne?
They think they're safe inside.
İçeride güvenli olduğunu düşünüyorlar dedi.
They're wrong.
Onlar yan, onlar yan.
This device is my personal master key.
Bu cihaz bizim kişisel anahtarım dedi.
It opens every door, grants access to any inside.
Her kapıyı açar dedi. İçeride girebilen kişilere resim çalıyor. Yani kompütürüne gelebilir mi arkadaşlar?
I can't do a lot from here, but I'm sure your army can handle this.
Buradan fazla bir şey yapamam diyor. Ama ordunuz üstlerine girebilir dedi.
Good luck.
İyi şanslar dedi. He, şimdi anladım. İşte Tafuk bu bunu verdi, bunu verdi dedi. Yani bana bu kumandayı verdi demişti. Ee, bir saniye. Anlamadım. Bu, bu ne zaten anlamına geliyor?
Evet. Yani bu Lucky kameraman değil mi? Abi yapmayın be. Ya ben bu bölümleri biliyorum ya. Ne oluyor lan?
Chat G P T.
Arkadaşlar gelecek, eklenecek. Ya ben bu bölümleri geçeceğim arkadaşlar. Yani ben bu bölümleri biliyorum ya. Bana bana bu Türkçe Astro Tuvalet ne Türkçe yapacağım. Bu Türkçe Astro Tuvalet e, onu, onu söyleyeyim. Abi Türkçe Astro Tuvalet de yani şey yani bu Türkçe Astro Tuvalet e, kurumsal cismi hatırlıyorsanız. Ama e, ben onu videosu yapmamıştım. Eğer gerçekten istiyorsanız Türkçe Astro Tuvalet diye videosu yapacağım. Biraz sonra plana devam et dedi. Ne planı acaba? Şöyle geçelim bakalım. yetmiş altı diyor. He bak. Şimdi cesedi getirdiler T V Man'le. Aha. T V Man burada şey demek, aptal demekmiş diyor. Bu ne? Bu ne lan? Bu hareket ne? Pişman olacaksınız dedi. E, T V Man böyle o şey gibi e, biraz daha sertle anlamında. Hmm, kamera da. Bu da bizim titanımızı ele geçirecekler diye, diye hatırlıyorum ben. Yani ben şimdi böyle geçiyorum ya. Şu bizim Titan T V Man'in upgrade'i e, efekte edeceklerdi. Bak upgrade Michael Jackson gibi tuvalet gelmişti. Bundan sonra kamera da gelmişti. Şu e, bak e, bizim Titan T V upgrade'i bugün Titan T V upgrade olarak sessiz tuvaletle verse atıyor. E, şu e, Jacklet aşı tuvalet gelecekti. Neredeydi? Ha burada. Yani düşünemiyorum, yani çok güzel bir film gibi. Geri geldi. Şimdi bir ateş gibi kontrol edeceğim. Biraz daha anlatabilir olsa çok iyi olacak. Aa, Astor'lar geliyordu burada değil mi? Evet, Rus Astro'lar bizim Titan T V'nin upgrade'i almışlardı.
Böyle, şimdi, e, şimdi bizim Titan T V Upgrade efekti olacaktır değil mi? Mob?
How do you
Hayır. Abi şuna bak be, şuna bak. Aa, Titan T V yeni upgrade. Bak kırpaçla dövüyor, dövüyor.
how do you like the pain?
Acı nasıl seviyorsun dedi. Bu sadece başlangıç dedi. Abi yapma. Ya yapma ya. Ya tabii burada e, şey e, bizim Titan T V Upgrade artık e, Watchman of Doom'a dönüştü. Yeni hizmetimize hizmet dedi. Watchman of Doom dedi. Abi Watchman of Doom oldu bizim Titan T V yapıyor. Infinity Titan T V yap. Infinity Titan T V Man. Watchman of Doom. Çok kötü ya abi. Bir de bununla ben satacağız ya, bir şey söyleyeyim mi? Mi? Bir de bir şey söyleyeyim mi? Bir de bunu da ben satacağız. Eğer Titan kamera upgrade gelmeden, Titan Speaker upgrade gelmeden işimiz gerçekten çok zor ya. Abi şuna bak ya. Neyse geçelim şöyle. Abi bu ise ekstra dedi. Aa bizim G-Man beş nokta sıfır upgrade G-Man e, bile e, Zaklatası tuvalet evet satıyor. E, abi bizim G-Man beş nokta sıfır upgrade ve Zaklatası tuvalet evet satıyor. Hı. Niye bu kavga? Sen söyle. Yenilgiyi onurla kabul et hala varsa peki dedi. Bu düşmanlık sebebi ne? Birlikte dünyada nasıl fethedildiğimizi unuttun mu dedi. Sen benim her, benim için her kardeş gibiydi. Onu gerçekten yapıp ne diyor bu? Havlama bak da benimle dövüş dedi. Bizim Zaklatası tuvalet. Neden kaçıyorsun dedi. Seninle ve satmak istemiyorum. Lan eski dostum diyor. Yanımda dostum dedi. Bebeğime zarar verdikten sonra size katılır mıyım dedi bizim Zaklatası. Bebeğimiz dedi mini şu kaç Zaklatası tuvalet, onu da söyleyeyim. Yani, oha! Oha! Yuh! Bu ne lan? O bu astorlar falan dedim. Ama G-Man beş nokta sıfır upgrade inanılmaz fazla upgrade almış. Sesinin olmadığını biliyorum dedi. Ama nasıl olduğunu biliyorum dedi. Çocuğunun acı çektiğini görmek, yardım edememek dedi. Nerede lan bu?
Bana katılın dedi. Baskı görmeyecek dedi. Söz veriyor. Kendime söz mü dedi. Kelimenizin fiyatını sına kadar gidebilirsiniz. Titanınıza bir olan elinde. Tanıdıkları da orada. Şimdi özel bir istekle gereken yapar mısınız zamanı gelince dedi. Önce benim bulmaları gerek. Dedi. Seni bulmak mı? Benimle dalga mı geçiyorsun dedi. <laughs> Oğlum sizi ben görmez. <laughs>
Right. When it strikes, you better be on our side.
Hmm. Hmm. Çocuklarınızı ebeveynsiz kalmasından nefret ederim dedi. Vay G-Man'e bak sen. Bu haftada falan olamaz. Ben beş nokta sıfır upgrade fazla upgrade upgrade almış. Abisimin de küçük demiş, demiş geldi.
Where
O nerede komutan? Kaçtı.
Commander?
Tamam. Komutanım.
I am your commander.
Benim senin koman, komutanım.
You
Zaten beni iki kez hayal kırıklığına uğrattın dedi.
Shall I
Verimli mi şüphe edeyim.
or loyalty?
Bir nedense kalkmadı. Öyle bir şey söyledi.
Lock in.
Kilitle.
Your next
Bir sonraki basıcı sonucu olacak dedi.
I will not fail, Commander.
Basıcı sonucu unuttum ben.
Very soon be a place on Earth this threat can hide in.
Bu mu başlıyor acaba? Hmm. Bu mu acaba?
Back to mothership, get repairs.
Bu mu lan başlıyor? Oo, böyle yok et dedi. Abi film gibi olmuş ya. Çok güzel ya, film gibi. Aa şey buna demiş, tamam, buna buna dedi, tamam tamam. Abi şimdi insan olduğunu şunları mı yok edecekler? Abi yapmayın ya. Bu kadar boşlar niye? Neden? Ha kesin bak kesin e, öldü öldü. Kesin kamera offline alıyor şimdi. Off. O ne? Çanta mı lan o? O mu çanta? Aa bana tahtası verdi. O mu ne lan? Sandalye bu ne? Aha. Çanta gibi bir, bir şey bir şey çıktı da. Bu ne lan? Bu ne? Oğlum bu Daffy Boom'un annesi mi lan? Bu ne? Bu mu? Bu ne lan? Bu, bu Daffy Boom'un annesi olabilir mi?
Aramıza hoş geldin dedi. Abi inanılmaz. Film gibi lan. Çok güzel olmuş lan. Tavuk bulmuş gibi tuvalet üretimi devam edecek. Oğlum inanılmaz. Çok güzel olmuş lan. Aynı film gibi. Film gibi lan. Ben kapatıyorum.